Merhaba arkadaşlar. Bugün size Efsane Ligi'ni göstereceğiz. Efsane Ligi'nde 4-4-2B taktiğini uyguladık. Bu ligde transfer yasak. Sadece oyuncu gelişimiyle devam ediyoruz. Oyuncu gelişimlerini yaparak takımımızı güçlendiriyoruz. 12 tane menajerden oluşmuştu lig. Daha sonra birkaç menajer eksilmiş oldu. En golcü oyunculara göz atıyoruz. Asist, en çok asist yapanlara göz atıyoruz. Evet, kadro değerleri de bu şekilde. Görüyorsunuz. Kadro değerinde öndeyiz. Oyuncularımızı geliştiriyoruz. Galibiyet serimiz de 11 maç. Evet, şimdi bir oyuncularımıza göz atalım. Evet, forvet hattımız bu şekilde oyunculardan oluşuyor. Orta saha hattımız böyle. Ve defans hattımız bu şekilde. Kalecilerimiz de burada. Şimdi saha yayılışımıza bir göz atalım. Taktiğimiz 4-4-2B taktiği. Evet, şu şekilde iki tane OS ve iki tane DOS kullanıyoruz. Orta sahamız çok önemli. Yanlış oyuncu dizmeyelim. Taktiğimizde stil olarak paslı oyun oynuyoruz. Oyuncularımız yerlerinde kalıyorlar. Offside taktiği hayır, alan savunması. Hakeme göre ayarlıyoruz agresifimizi, normalimizi. Baskı stil tempo 79 75 75. Taktik çok önemli arkadaşlar. Bir daha bakalım taktiğe biz. Baskı stil tempo 79 75 75 hakeme göre ayarlıyoruz mücadelemizi. Tabi paslı oyun demiştik. Pozisyonunu koruyor oyuncularımız. Offside taktiği hayır diyoruz. Bunları kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Uzmanlar bölümüne bakalım. Takımın kaptanı seçerken takım kadronuzdaki en yaşlı oyuncuyu kaptan olarak seçiyoruz. Penaltıyı hücumu en yüksek forvet, serbest vuruşu en güçlü hücumu olan orta saha ve korneri de en düşük olan orta saha atıyor hücumu. Arkadaşlar, görüyorsunuz puan durumunu. Bir maç kaldı. 57'ye 49 öndeyiz. Ve bir maç kaldığı için de ligi bu şekilde tamamlamayı garantiledik. Taktiğimiz gördüğünüz üzere bir sezon boyunca bu şekilde bize başarı getirdi. Umarım size de başarı getirir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.